Biz ondan sonra bunun formülasyonunda biz doğal üretimine başladık. Ama gelen sonuçlara da bakılırsa yani inanılmaz sonuçlar var. Yani hakikaten bazı sonuçları hiçbir yere koyamıyorsun. Her türlü tedaviyi almış. Ama kanser ya nüksetmiş ya işte tekrar kemoterapi, radyoterapi derken bir daha kemoterapiye karar verilmiş. Artık hastanın morali olsun, sağlığı olsun yerlerde. Çünkü kemoterapi hücre katilidir. Kanser hücresini öldürürken onun belki yüzlerce kat sağlıklı hücreleri de öldürüyor. O da insanı hani belki biraz kemoterapi kanser hücreleri öldürmekte etkili oluyor ama bütün insan hayatının dengesini bozuyor. Hiç kemoterapi alan insan görüyorsanız etrafınızda neredeyse yaşamıyor yani. O kürü alırken inanılmaz bir asidik çıkış oluyor. Kan pH'ları 7,35'in altına düşmeye başlıyor. İşin enteresan tarafı kimse de o kan pH'larını ölçmüyor. Kan pH'i 7,35'in altına düşerse vücut iflas ediyor demektir. O kan pH'ini yükselteceksiniz başka bir yol. Yani 7,35-7,45 aralığında olacak. Bütün literatür bunu söyler. İnsan kan pH'i 7,35-7,45 aralığının dışında çok tehlikelidir. Kan pH'i yani. Çünkü ama onu yapmıyorlar. Ben hani çok yere soruyorum ya hani bir kanser hastası kemoterapi alırken şey yapıyor musunuz diye. Asidine bakıyor musunuz kanın diye. Çok bakılmıyor yani. Oysa vücut müthiş asit üretiyor. Asidoza gidiyor yani. İşte bentonit hem bu asidozu önlüyor. O çok güzel bir tarafı. Kemoterapinin yan etkilerini önlem açısından muazzam. Bentonit bir kere kemoterapi alan insana inanın bak bu bilgiyle söylüyorum ve herkesin karşısında söylerim. Bentonit vermeyen doktor var ya bu işi hiç bilmiyor demektir. Bir kere öğrenseler ya. Ya diyor işte asidi direkt serbest radikalleri bağlıyor. Artı yüklü serbest radikalleri direkt bağlıyor. Glutatyondan çok iyi vazife yapıyor. Bakın biz glutatyon çıkaracağız dedik. Neden glutatyon çıkaracağız bentoniti? Çünkü elimde çalışma var kitapta. Diyor ki ağızdan alınan glutatyonların etkisi olmadığı biliniyor. Bentonitle beraber ağızdan alınan glutatyonun etkisi muazzam şekilde artıyor. Elimizde belge bilgi var. PubMed Medline'da yayınlanmış. O yüzden yine kanser için konuşuyorum. Bakın her tür kanser için hiç karaciğer bir lösemide ne kadar etkili olduğunu çok çalışması yok elimizde. Onlarda da hani sonuçlar belki çok iyi çıkacak. Ama lösemi çok hassas bir kanser türü ve çok çeşitleri olduğu için yani bazılarında kullanılmalı mı kullanılmalı mı? Ben yine de kullanılsın diyorum. Çünkü en azından immün sistemi çok yükseltiyor. Ama diğer bütün kanser türlerinde özellikle göğüs kanseri, prostat, akciğer, karaciğer kanseri yani bunlar da çok etkili ki bu üç saydığım kanser de neredeyse kanser popülasyonunun %60-70'i yani.